Çekiyor mu bu? Ha? İyi miyim böyle? Ay, göremiyorum da. Herhalde çekiyor. Herkese merhaba efendim. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık kırk yıl sonra da yine ben buradayım ve sizlere hala video çekmeye çalışıyorum. Allah uzun ömür verdiği müddetçe de devam etmeye çalışacağım inşallah. Güzel de çıkıyor muyum acaba? İnşallah, inşallah. Torunlar bugün bizde de. O bana yardım ediyor arkada. Ona baktırıyorum. Ay, hala çok güzelim. Hala kırk yıl öncesi gibi. Efendim, bugün beni evinize konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.
Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün e, böyle bir giriş yapmak istedim. E, bugün kırk yıl sonra mı düşündüm? E, kırk yıl sonra olsam nasıl olurum diye. Şu gözlüğü de çıkarayım. Bu da eşimin gözlüğü. Allah uzun ömür verirse, e, kırk yılda bu işi devam ettirirsem kırk yıl sonra bakın bu halde karşınıza çıkacağım. Artık yaşlı bir nene e, şeklinde size ne gösteriyor olurum? İşte dişimi şu suyun içine koyuyorum. E, işte başımı bu örtüyle bağlıyorum falan mı derim acaba bilmiyorum. Ya da belki çok bakımlı, e, çok e, modern bir nene olurum herhalde. İnşallah <laughs> tabii ki. Herkese Allah uzun uzun sağlıklı e, ömürler versin inşallah. En önemlisi o. E, bence her yaşın ayrı bir güzelliği var. Bugün sizlere bir yaşlandırma makyajı yapmaya çalıştım. E, ben profesyonel değilim. Her zaman bunu söylüyorum zaten. E, elimden geldiğince sadece makyaj malzemeleri ile e, bunu yapmaya çalıştım. Zaten göreceksiniz videoda. E, Umarım keyif alarak izlersiniz. Ben her zaman arada böyle farklı videolarda yüklemeyi seviyorum biliyorsunuz ki. Bu da onlardan bir tanesi oldu. Ee, eğer siz de ne bileyim kırk yıl sonranızı merak ediyorsanız nasıl olacağını, belki bu videodan sonra sizler de bu makyajı yapmak istersiniz. Çünkü hepinizin elinde olacak ürünlerle yapmaya çalıştım.
Kesinlikle işte latekstir, herhangi bir efekt makyajı e, ürünüyle yapılmadı bu e, görüntü. Sadece makyaj malzemeleriyle yapıldı. E, umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olur. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni basmayı unutmayın ve aynı zamanda sosyal medyada arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.